Şu gökyüzü senle dolsa, yağmur olup cana yağsa, bende kalan her ne varsa seni arıyor. Şu gökyüzü senle dolsa, yağmur olup cana yağsa, bende kalan her ne varsa seni arıyor. Döndüm ben bir avareye, hicran vurdu sevmelere. Dön de bir bak şu halime, seni arıyor. Döndüm ben bir avareye, hicran vurdu sevmelere. Dön de bir bak şu halime, seni arıyor. Seni arıyor her yer seni, ben bile unuttum beni. Gönül unutmaz gideni, seni arıyor. Seni arıyor her yer seni, ben bile unuttum beni. Gönül unutmaz gideni, seni arıyor. Bu derdim biter mi bir gün, yetmez mi çektiğim sürgün? Sen gideli kalbim her gün seni arıyor. Bu derdim biter mi bir gün, yetmez mi çektiğim sürgün? Sen gideli kalbim her gün seni arıyor. Bir yangın ki senle başlar, sönmez ateş, dinmez yaşlar. Bu toprakta dağlar taşlar seni arıyor. Bir yangın ki senle başlar, sönmez ateş, dinmez yaşlar. Bu toprakta dağlar taşlar seni arıyor. Seni arıyor her yer seni, ben bile unuttum beni. Gönül unutmaz gideni, seni arıyor.
Seni arıyor her yer seni, ben bile unuttum beni. Gönül unutmaz gideni, seni arıyor.